Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. V üç yüz seksen Pro veya V üç yüz sekseni bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. İndirmemiz gereken uygulama burada. Dilerseniz gezginlerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamızı indirdik. Şimdi açıyoruz. Şimdi uygulamamızı açtık. Şimdi buradan Google Play uygulamasını açın diyor. Uygulamamızı açtık. Şimdi Play Store'dayız. Giriş yapalım. Buraya e-posta ya da telefon girişi yapmamız gerekiyor. Şimdi şifremizi yazalım. Uygulamamızın ismini yazıyoruz. üç yüz seksen Pro yazdık.
Evet, uygulamamız çıktı. İstediğiniz uygulamayı, ister V üç yüz seksen Pro'yu, isterseniz üç yüz altmış Pro'yu indirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kameramız offline, yani internete bağlı değil. Siz de bu şekilde kameranızı bilgisayara kurarak bilgisayardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.